Arkadaşlar merhabalar. on üçüncü ünitemizin ikinci testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda ülkemiz Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan bir deprem bölgesidir. Ülkemizde depremler Kandilli Rasathanesi'ne doğrudan bağlı olan bir bölge, birçok bölgedeki istasyonlarda bulunan algıcılar sayesinde belirlenmektedir. Depremin etkisi merkez üstüne uzaklaştıkça azalmakta, binanın zemine ve sağlamlığına göre değişmektedir. Buna göre depremin çevre binaların üzerindeki etkileri depremin hangi büyüklüğüyle ifade edilmektedir? Depremin şiddetiyle olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. İkinci soruya baktığımızda durmakta olan bir otobüsün kornasında belli bir frekansta ses yayılırken bisiklet kullanan İlker otobüse doğru yaklaşmaktadır. Buna göre İlker otobüse yaklaşırken duyduğu sesin frekansı niceliklerinin hangisine bağlıdır? Şimdi e, kaynak bir de cisim hareketliyse biz ortamdaki sesin dalgalardaki hızını, frekansını kaynaktaki hız çarpı sesin ortamdaki hızı artı cismin kaynağa doğru yaklaşıp ve uzaklaşması. Aynı şekilde bölü ses kaynaktan uzaklaşıyor veya yakınlaşıyor göre ne yapar? Değişiklik gösterebilir. Bu durumda sesin frekansına, sesin hızına ve bisikletin hızına bağlı olduğu her üç yargıda söylenebilir. Cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda güneşten gelen kırmızı renkli ışık ışınları cam ortamdan geçtiğinde ışığa ait aşağıdaki niceliklerden hangileri azalır? Şimdi frekans kaynağa bağlıdır. Kaynak değişmediğinde değişmeyecektir. O zaman frekansımız olmayacaktır. Dalga boyu bir de ortalamanın hızının azaldığı söylenebilir. O zaman cevabımız iki ve üç D şıkkı olur. Dördüncü soruya baktığımızda dairesel ve doğrusal su dalgaları şekil bir, iki, üçteki gibi X, Y, Z engelleri karşılaşıyorlar. Buna göre X, Y, Z engellerin hangileri doğrusal olarak doğrusal dalga olabilir diye soru sorulmuş. Şimdi doğrusal bir dalga düzlem bir engele çarptıktan sonra ne yapacaktır? Doğrusal bir şekilde ne yapar? Tekrar yayılır. Doğrusal bir dalga tümsek engele çarptığında sanki paralel bir e, ışılmış gibi düşünüp uzantısı odaktan geçecek şekilde ne yapar? Dağıtacak ve dalganın görüntüsü bu şekilde dairesel olacaktır. Dairesel bir dalga düzlem engele çarptığında kaynak frekansı simetrik olacak şekilde ne yapacaktır? Tekrar yansıtacağı için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Beşinci soruya baktığımızda telli çalgılarda akort uyum tellerin gerginliğini değiştirerek yapılır. Bunu bilen Olcay sazını akort etmek için tellerin gerginliğini değiştirmeye karar veriyor. Olcay akort uyum sırasında tellerin birinin gerginliğini arttırdığına göre bu tellerin hangisi artar diye soru sorulmuş. Akortun e, yani eğer dalganın frekansı kaynağı neyine bağlıdır? Ortama bağlıdır. Bu durumda biz akort Olcay'ın yani e, her durumda dalga boyunu değiştirmesiyle bu durum gerçekleşmeyeceği için frekans ile süratini etkileyerek e, akortu ne yapabilir? Gerginliği artırmasına sebep olur. Cevabımız iki ve üç E şıkkı olur.
Altıncı soruya baktığımızda gergin bir mandolin telinin üzerinde ilerleyen dalgalar hızı niceliklerin hangisine bağlıdır? Hız ortama bağlıdır veya hızı biz nasıl bulabiliriz? F bölü M formülüyle. M de birim kütleye düşen nedir? Uzunluktur. Yani M'nin değerini de biz aynı zamanda ne yazabiliriz? M bölü L olarak ifade edebiliriz. O zaman e, yargılar dikkate alındığında genliğine bağlı olmayacağını, kuvvet büyüklüğüne bağlı olacağını, telin uzunluğuna ve boyca yoğunluk, boyca uzama miktarı neye bağlıdır? Etkisine bağlı. Telin uzunluğu aslında boyca uzama miktarı da olur. Ee, boyca yoğunluk demek müdür direktmen. O zaman cevabımız iki ve dört C şıkkı olur. Aynı ortamda yayılan X ve Y ses dalgalarının gösterimi şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diye ifade edilmiş. X dalgası Y daha ince duyulur. Frekans fazla olursa daha ince, frekans az olduğu için fark ettiyseniz eğer daha çok titreşim demek frekansın büyük olduğu anlamına gelir. İnce olur. Doğru. Y dalgasının yayılma hızı X'inkinden büyüktür. Aynı ortam ise hızlar aynı olacağı için iki yanlış. X'in şiddeti Y'inkinden büyüktür. Şiddetler de genliğe bağlı olacağı için ikisi de eşit olduğu için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Sekizinci soruya baktığımızda bir dalga leğenindeki dalga kaynağının oluşturduğu su dalgaları hızını artırmak için hangileri artırılmalıdır diye soru sorulmuş. Şimdi dalganın hızını artırabilmek için dalga leğenindeki su derinliğini, aynı şekilde biz bu durumda dalga frekansını ve dalganın titreşim genliğini ne yapmayacağız? E, etkileyemeyeceğimiz için cevabımız yalnız bir A şıkkı olacaktır. Sekizinci soruya baktığımızda serin sesi açık olan ve sabit hızla hareket eden bir ambulans yolda durmakta olan Oğulcan'a doğru yaklaşmaktadır. Buna göre Oğulcan duyduğu sesin hangileri zamanla değişebilir? Şimdi şiddeti de değişebilir. Duyduğu sesin frekansı da ortama bağlı yakınlaştığı için frekans da aynı şekilde dalga boyunun değiştiğini söyleyebiliriz. O zaman cevabımız E şıkkı olur. onuncu soruya baktığımızda titreşim doğrultusu dalgaların ilerleme doğrultusu dik olan dalga enine, ilerleme doğrultusuyla aynı olan dalgalar ise boyuna dalgalar denir. Su dalgası, havadaki ses dalgası ve görünür ışık gibi sınıflandırmalar hangisi doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi ışık dalgaları yani görünür ışık elektromanyetik dalga olduğu için elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Bu şekilde e, ne yapabiliriz? Enine dalgalar, boyuna dalgaları sınıflandırmak istersek Y, D, S dediğimiz ortak hem boyunadır hem de enine dalgalardır. Ama ışık dalgaları enine, e, ses dalgaları ise boyuna dalga olarak ifade edilirse eğer bu durumda cevabımız B şıkkı olur.
on birinci soruya baktığımızda Metin kendi binasında bulunan komşulardan gelen müzik sesine Canan'ın saz, Çağdaş'ın flüt, Deniz'in ise gitar çaldığını anlıyor. Buna göre Metin, Canan, Çağdaş ve Deniz'in hangi aleti çaldığı sesin hangi özelliğini ayırt etmiştir? Sesin tınısı, ses aletlerinin, müzik aletlerinin farklı olduğu anlamına geleceği için cevabımız E şıkkı olur. on ikinci soruya baktığımızda odasında kısık sesle radyodan müzik dinleyen Mustafa radyonun sesini arttığında havada bir bir iple asılı duran şişkin balo, balo, oyuncak balonun ve camın titreştiğini görüyor. Buna göre Mustafa bu durumu yargılarda hangisiyle açıklayabilir? Ses enerji, enerjisi başka bir enerjiye dönüşmektedir. Doğru. Titreşim meydana geliyor. Ses dalgası enerji taşıdığı için ne yapar? Ee, camın titreştirdiğini söyleyebiliriz. Sesin süratle yayıldığı ortama bağlıdır. O zaman verilen her üç yargıda verilen bilgi ne yapar? Doğrular. Bu durumda cevabımız E şıkkı olur.